Hepinize merhaba arkadaşlar. Bomba bir Battle Pass güncellemesiyle sizlerle beraberiz. Birkaç tane de arkadaşı yanıma aldım. Onlar bana yardımcı olacaklar. Araçları da, yani Battle Pass'ten çıkan araçları şöyle bir dizdim. Eğer önceki gün güncelleme günü, yani cuma günü akşamı canlı yayın izlediyseniz o kolunuz kopacak. Kollarınızı indirin. Kollar kopacak. Benim kollarım ağrıdı izlerken. Eğer cuma günü akşamı canlı yayın izlediyseniz eğer Battle Pass'i aktif ettik 200 GC'ye ve 67 levele kadar açtık. Dilerseniz unutmadan bugün de 300 GC yarısını açalım diyorum. Değil mi? Açalım. Kaç yapar? 30. Direkt az önce bakmıştım zaten. Hemen aldım. Hop. 30 level daha aktif etmiş olduk. Yani 101 levele kadar. Hemen atlayayım şöyle hızlıca. 101 levele kadar açmış oldum. Birazdan bakacağız. Şöyle en başa hızlıca geleceğim. 50 GC'ye de alabiliyorsunuz. Ben satın aldığım için bu ekranda görünmüyor. Arkadaşa hediye etme ekrana bastığında gözükecektir. İsterseniz 50 GC'lik Battle Pass alabilirsiniz. İsterseniz 200 GC'lik Battle Pass alabilirsiniz. Ya ben 200 GC veremem. Acaba 50 GC'lik alsam ne olur? Nasıl bir karım var? Neler gelecek diyorsan 50 GC'lik aldın ya arkadaşlar. Hemen şurada tekrardan Battle Pass'e girelim. Diyelim sen 50 GC'lik aldın. Bak buradaki premiumları alıyorsun. Sarıları. Üzerinde premium yazanları alıyorsun. Şunlarda hiçbir şey yazmayanlar da free'ler. Yani sen Battle Pass'i hiç almadın. Hiç GC harcamadın. Değil mi? Üzerinde hiçbir şey yazmayanlar free. Yanlış bilmiyorsam.
Evet abi. Doğru.
Evet abi.
Daha sonra bunların hepsi free ve normal 50 GC'lik premium için.
Evet abi.
Ben 200 GC'lik alacağım. O ne? Bunları alamıyor muyum diyorsan hayır, hepsini alıyorsun. Eğer 200 GC'ye bastıysan bunların hepsini alıyorsun. Senin için ekstra en sonda bir sürpriz var. O sürpriz bölüm senin için orada hazır bekliyor olacak. Gördüğün gibi şu kırmızılar. Bak gel. Kaç levelden? 100, 220. Şurada yazıyor. 221 levelden arkadaşlar geliyorsun şöyle en sona 252 levele kadar senin böyle bir 30-35 level falan yapıyor galiba. Az gibi görünebilir ama buradaki şeyler efsane ve çok para eden şeyler. En sonunda da bir tane elf pet var, yani hayvan var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi 50 GC'liklere tekrar dönecek olursak ben 50 GC'lik aldım. Bana Battle Pass ne sunuyor? Şimdi bu arkadaş 50 GC'lik alıyorsa genelde bizim arkadaşlarımız ne soruyorlar? Ben 50 GC'lik Battle Pass açtım. Bana maddi olarak ne fayda sağlayacak? Şimdi bunu arkadaşlar Aydoğanlar hesaplamışlar Onur'la beraber. 50 GC'lik Battle Pass açarsanız eğer o 200'lük yani kırmızı bölüme kadar alabiliyorsunuz ya görevleri yaptıkça. Bir 30-35 milyon falan geri dönüşü var diyorlar. Doğru mu Aydoğan?
Doğrudur abi.
Eklemek istediğin bir şey var mı? Şöyle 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 falan.
30-35 milyon para geri getiriyor. Ekstra güzel para. Onun haricinde zaten 50 GC verdiğin için içinde sana GC hediyeleriyle beraber 40 GC'ye kadar sana geri GC veriyor.
Hı hı. Oo, 50 GC'lik aldınız.
Yani
Burada gördüğünüz gibi bak mesela burada 2 GC veriyor arkadaşlar. İlerliyorum bir sayfa.
Burada yok. Bir daha ilerledim. Burada var. 4 GC de burada veriyor. Mesela 7 GC verdi oluyor. İşte 4 GC verdi oluyor. Farklı farklı. Peki siz hesaplarken şunları mı hesapladınız? Atıyorum şurada bir tane Prime Platinum olması lazım. Nerede o? 2 sayfa ileride miydi? Mavi Prime Platinum. O mesela 7 günlük Prime Platinum verdi ya bana. Onu satıyor olarak da hesapladınız mı yoksa onu kullanacağım mı?
Evet. Satıyor olarak hesapladık abi.
Her şeyi sattınız mı?
Tamamen nakite, tamamen satılabilirleri tamamen nakite dönüştürdüğümüz zaman 30-35 milyon nakit getirisi var.
Hı hı. Anladım.
Ekstra kullandıysan
Burada mesela bu label case'imiz var. Bunu 3 tane veriyormuş. Bunu da kullanmadın. Bunu da mı sattınız yani? Onu kadar mı hesapladınız?
evet abi. Satılabilir her şeyi hesapladık abi.
Anladım. Araba kasası açtım. İşte ortalama şu fiyatta bir araba çıkarsa dedin.
Aynen.
Sattın. Anladım.
400-500K ortalama.
Anladım. Şimdi arkadaşlar Battle Pass'ten gelen araçları biz sizin için şuraya kadar çıkarttık. Bu gelen araçlar da 67 levele falan kadar gelenler yani. Gördüğünüz gibi bir iki tane daha var da galiba çıkartmadık onlar kötü duruyor diye. Ya da yok muydu bilmiyorum. Bu Mercedes'i çıkarttık. Üstü açık. Hemen bak mesela değerine bakalım bunu. Hani kullanmayacaksan nostalji severler var tabii ki. Bak 1 milyona 1 milyon devlet değeri varmış. Devlete sat dediğin zaman 100K buradan geliyormuş. 100K bence kötü para değil. Eğer 50 GC'lik bir Battle Pass açarsan ki bunu garajında sergileyenler de var.
Evet abi.
Birçok kişi kullanıyor, ben görüyorum yani satmıyor. Çünkü bir daha gelmeyebilir. Geldik buraya.
Antika bir araba abi.
Bir arabamız. Efendim?
Antika bir araba.
Aynen öyle. Obey'imiz var burada. 2 milyon 800 devlet değeriymiş. 280 bine devlete satıyorsun. Burada mükemmel bir aracımız var. Bu da Pegassi. 7 milyonmuş. 700K'ya devlete satıyorsun. Geldim burada çok güzel bir Mercedes. Neymiş bu? C63. Devlete satarsın 170K'ya. Geldim burada bir tane BMW. Baktın hemen devlet değeri 4 milyonmuş, 400K'ya devlete satarsın. Veya bagajlarını depo olarak kullanırsın. Açtım bagaj slotuna bak full. Gördüğün gibi bagajlarını kullanabilirsin. Ya da dediğim gibi garajına, evdeki garajına sergi niyetine koyabilirsin. Şimdi Battle Pass'le ilgili göstereceğimiz başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. İlerlemeyi göstereceğiz. Doğru mu? En başa gelelim. Bu arada shop var. Shop'u unutmayalım. Burada Battle Pass'te size verdiği ürünlerin yani seçtiriyor ya, atıyorum 5 tane renk var. Bir tane pantolon alacaksınız. Burada hepsi olmayabiliyor. Olanlar bunlar. Onlara mutlaka bir bakın ki ona göre karar verirsiniz. Mesela şu set Battle Pass'ten veriyor. Ayrıca da diğer renkleri de buradan satın alabiliyorsunuz 25.000 BP'ye. Yani oynadıkça puan birikiyor, aldıkça puan birikiyor ya. Bayağı bir takım var. Genelde bu kadar çok takım olmaz hani üstlü altlı. Mesela şu pantolon bende var.
Bayağı güzel setler var abi.
Evet, buradan deneyebilirsiniz.
Çok güzel abi.
Acaba Battle Pass'tekini alayım mı, almayayım mı, buradan mı alayım? Ona göre karar verebilirsiniz. Ben şimdi biraz acele ediyorum video uzamasın diye tabii ki. 6 dakika olmuş bile, çok hızlı. Çok, çok çabuk geçiyor vakit.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz canlı yayınlarımız var. Akşamları canlı yayın yapıyoruz ailemizle beraber. Böyle görüyorsunuz zaten. Eğer canlı yayınları izlemiyorsanız canlı yayınları da izlemeye gelin. Bildirimleri açın. Genelde akşam saat 8 gibi falan başlıyoruz. Cuma cumartesi yapıyorum. Hafta içi de çarşamba günleri falan yapıyorum. Eğer canlı yayınlara denk gelmiyorsanız, izlemek istiyorsanız böyle kalabalık bir ortamda gerçekten çok güzel oluyor. Böyle kalabalık bir ortamda canlı yayını izlemek istiyorsanız hepinizi bekliyorum. Geldim Battle Pass menüsüne.
Ortam muhabbeti çok iyi.
Unuttuğum bir şey varsa söyleyin bak, tamam mı?
Tamam.
Burada itemların kaç tane verildiği yazıyor, tamam mı arkadaşlar?
Yok abi.
Mesela bak metal 5 tane veriyormuş. Odun 5 tane veriyormuş gibi. Biz bunları aldık. İlerliyoruz. Araba kasaları geldi. Gösteriyorum şimdi sakin sakin. Gördüğünüz gibi Prime veriyor. Hayvan eti veriyor. Jant, eşofman, çilek, antiradar, mantar, Android, BMW, o BMW buradan geldi. Kış kasası, GC, çantayı yükseltme iğnesi, Prime yakıt, Platinum yakıt, yok Prime yakıt doğru. Gördüğün gibi yine araba kasası, yine bir iğne, Battle Pass puanı, araba kasası, şarj puanı, GC, hayvan derisi, araba, az önceki araba. Dün aldık biz bunları yayında arkadaşlar. GC yine araba. Böyle böyle ilerliyor. Gitgide ödüller artmaya başlıyor. Burayı almamışız biz mesela. Geldim buna. Buradan alabiliyorsun. Ya da aldım. Gel. TKV dedim. 7 günlük. Prime Platinum'u yapıştırdım direkt. 50 GC'lik alsam bile bunları alabiliyorsun. Şarj puanı. Aldım. Bu arada aileye katılmak istiyorsanız ve bizi ilk defa gördüyseniz, neler yaptığımızı bilmiyorsanız, nasıl katılacağınızı bilmiyorsanız bir video var. Onu izleyelim. Önemli şeyleri de söyleyeceğim birazdan. Bildiğiniz gibi Grand RP'yi uzun süredir oynuyoruz ve bu süre zarfında ekip ailesi bir hayli güçlendi ve büyüdü. Sunucudaki bütün etkinliklere aile olarak topluca gidiyoruz ve bu çok eğlenceli oluyor. Aramıza yeni katılmış olabilirsin veya katılacak olabilirsin. Hemen soracaksın ya ben size nasıl hemen adept olacağım? Çok kolay arkadaşlar, biz bir etkinliğe giderken aile araçlarını evin önüne çıkartıyoruz ve herkesi çağırıyoruz. Gideceğimiz etkinlikte ne lazımsa mermi, silah, çelik yelek diyelim. Herkese ücretsiz şekilde sağlıyoruz zaten. Mesela görselde de gördüğünüz gibi bir aileye baskına gidiyoruz. Bu baskında da aynı şekilde evimizin önüne araçları dizdik. Bütün arkadaşlarımıza ne lazımsa çelik yeleğinden tutun da mermisine kadar hepsine dağıttık ve topluca etkinliğimize gittik. Yani bir bütünlük içerisindeyiz. Yeni gelen, eski gelen ayrımı bizde yok. Oyunu nasıl öğreneceğim? Discord'a geldiğiniz zaman biz size zaten şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye söylüyoruz ki bir sürü videolarımda mevcut. Ne, nerede, nasıl yapılır, ilk girdiğinizde ne yapacaksınız, para nasıl kazanılır gibi. Videoda yine gördüğünüz gibi balık tutmaya gittik, tamamen eğlence amaçlı. Daha sonra oradan bir arkadaşımız mangal çıkarttı. Balığı mangalda taze taze pişirdik, yedik. İşte tozlu yoldan gitmişiz. Bizim aracımız tozlanmış. Hemen orada tavandan mavandan süngerle müngerle viladayla temizlediğimizi görüyorsunuz. Shop'tan kasa açıyorum arkadaşlar. Arabalar çıkabiliyor. Zaten araçlarımız var. Bazen de yüksek yüksek paralar çıkıyor. Bunu da yanımdaki oyunculara, yani sizlere bazen veriyorum. Atıyorum bir kasa açtım. 700 bin çıktı. 900 çıktı. İşte 1 milyon çıktı. Yanımdaki oyunculara bol bol veriyorum. Zaten para sıkıntımız da yok. Biliyorsunuz uzun zamandır oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Server 3'te oynadığım için Server 3'ü tıklayıp kullandığınız mail ile giriş yapıyorsunuz. Bir sonraki ekranda serverda gözükecek olan adınızı soyadınızı yazıp ileri diyorsunuz. Grand RP Launcher'ı indiriyorsunuz. Grand RP Launcher indikten sonra çalıştırın. Server 3'e basıp play deyin. Birazdan ekrana 3 tane araba gelecek. Bu 3 tane araba nedir? Referans linkine tıklayıp geldiğin için referans linkiyle gelenlere özel ücretsiz bir şekilde bu 3 araba veriliyor. İlk görevleri yapıyorsun server'a indikten sonra. İlk görevler bitince ekrana 3 tane araba resmi çıkıyor. En sağdakini seç mutlaka. En sağdaki en stabili, en iyisi diyor bizim arkadaşlarımız.
Evet.
Evet, daha sonra evimiz nerede? Geldin server'a. Otelde doğuyorsun. Otelin sol üstünde 257 numaralı ev bizim evimiz. Server'a yeni katılanlar, aileye gelmesen bile bileceğim bir şey var. Nereden geldi aklıma? Bak Battle Pass'te veriyor şans puanı, gördün mü? Bu şanslar önemli. Geldin M'ye, shop'a girdin, prize dedin, şansa girdin. Bak 170 puan birikmiş. Hemen şuradan bir tane 100 puanı açıyorum. Bu nedir? Şans puanı diyoruz. Oynadığın her bir saate 20 puan geliyor. Bu da 20-20 birikerek 100 olunca kasa açabiliyorsun. Burada yeni gelen oyuncunun neye ihtiyacı var? Çantaya. Şurada ikinci kasada, Albani kasasında 4 level çanta var. Yani üzerine bir sürü şey alman için çanta lazım ya. 4 level çantayı bu kasayı açarak çıkartabilirsin. Bir de çantayı çıkarttın veya başka bir yerden ucuza satın aldın diyelim. Bu Ubermac Homemake'i aç. Neden? Çünkü bu araba eğer bu kasadan çıkarsa devlete 2,5 milyon dolara satılıyor. Yani bu arabayı çıkarttın ya, direkt zengin hissedersin kendini. Yeni bir oyuncu için 2,5 milyon dolar gerçekten de çok deli bir para.
Güzel bir para.
Yeni gelen oyuncular için başka söyleyeceğimiz bir şey var mı şu anda? Şunu yap bunu yap diye.
Şu anlık yok. Sadece kayıt olamazlarsa
Saat var.
Para kazan.
direkt DC'ye gelsinler, biz yardımcı oluruz kendilerine.
A görevleri var
Evet.
Başaramazlarsa, yapamazlar.
abi.
Kaç saat oynayacaksan direkt buradan oyuna girer girmez seçiyorsun. Atıyorum dedin ki 4 saat oynayacağım. 55 bin dolar sana para veriyor. A görevlerinde bizim ofisimiz var. Şurada haritada büyük A logosu var. Burada 6 tane görev var. Benim ofisimden görev alıyorsun. Yani oraya gidiyorsun. Benim ID'mi yazıyorsun. 2861 diye görevleri alıyorsun. 6 görevin her biri 10K mı? 12K mı veriyordu? 10K mı?
10K veriyor abi.
12K.
Bana 12 geliyor bana da size kaç geliyor bilmiyorum.
Yani bize 10K veriyor.
Hem bana geliyor hem size geliyor. Bana gelen parayı da zaten ben aileme harcıyorum. Görüyorsunuz canlı yayınlarda da.
Yayınlarda, çekilişlerde, her şeyde bize harcıyor.
Hepinizi bekliyorum. Çekilişlerde vesaire arabaların sigortaları, mermi, çelik yelekleri, silahtır kullanıyorum. Hızlıca Battle Pass'te nereye kadar gelmişiz? Çünkü akşam canlı yayına saklayacağım. Şöyle 101 level'e kadar açmışız. Geriye dönüp bakacağım. Kış kasası. Oo, arabamız var burada.
Çok güzel araba veriyor.
Araba güzel. Araba güzel.
Kas puanımız var. Şurada bir araba kasası daha var.
Bir araba daha var.
Bir geri geliyorum. Prime veriyor. Kaç günlük? 15 günlük veriyormuş bak burada.
15 günlük.
Az önceki 7 günlüktü mesela.
BP puanı.
Çok iyi abi.
GC. Jant kasası. Araba kasası. Geri geldim. Yine araba kasası. Juice. Süper metal.
İki tane.
Bunu aldık mı biz?
Aldık abi az önce.
Aldık abi daha demin.
Tamam. Buradan sonrasını aldık öncesini. Bu şuradan devam. Mesela şu take away diyeceğiz, alacağız. Bu da çok değerli bu arada.
Bir tane çok iyi.
Evet arkadaşlar, hepinizi ailemize bekliyoruz. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Ekip arkadaşlarım teşekkür ederim. Akşam burası bayağı kalabalık olacak zaten canlı yayında.
Gerçekten.
Evet.
Hepiniz öpüldünüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.